Kayıtta mıyız? Değerli takipçiler, petek tesisatlarını kimyasal ilaçla temizletenlere müjde. Petekleri kimyasal temizlikle temizlik yapanlara da ey niyet ettim Allah rızası için dünyanın gelmiş geçmiş evrenin en iyi temiz aile çocukları. Buyurun. Petekler kimyasal ilaçla temizlenirse ne olur? Bir de size iki türlü müşteri modeli söyleyeceğim. Ben kimyasal petek tesisat temizliği yaptırmak istiyorum. Karışma bana, bana karışma, bana karışma. Kimyasal temizlik ilaç yaptır. Yaptırmak istiyorum. Komşum Geyle, komşum yaptırmış, çok memnun kalmış, her yer ısınmış. Şimdi değerli takipçiler, tüketicimiz dokuz sene önce petek temizlik tesisatı, petek tesisat temizliği yaptırıyor kimyasal ilaç. Videomuz şu an yeni çekiliyor. dokuz sene önce, vay be, yapılmış dokuz sene ne? Allah bütün evinden, barkından, çoluğundan, çocuğundan uzak tutacak bir hastalık var. İsmini tenezzül dahi etmek istemiyorum. K harfiyle başlıyor. Asla gerisini de söylemeyeceğim. Rabbim bütün evlerden uzak tutsun. Ne yapıyor o K harfi vücuda girdiği zaman Ebru Hanım? Bir tıp doktoru değilim ama şu an e, inşallah önce başta e, babama şifa versin. Kendisi akciğer o K cümlesine yakalandı. Doktorlara gittiğimiz için doktoru, fizyoterapist, fizyoterapist demişim işte neyse aklınıza gelecek gitmediğimiz dallar kalmadı. Kimisi diyor kemoterapi, kimisi diyor bırak kendi haline, kimisi böyle akıllara gelecek her şey vücuda yayıldıkça yayılıyor. Rabbim böyle olan hastalara acil tez zamanda şifasını versin, ilacını versin. Anlatabildim mi? Dünyanın en zor işi çaresizlik. Kombi petek olsa ne uğraşacağım lan, kaldır at yenisini arasın, gücün paran yeter. Ama Rabbim sana öyle bir dert verdiği zaman annem baban ya da eşin dostun çoluğun çocuğun çaresiz kalınca affedersin koyun boku iyi gelir dediklerinde koyun boku yiyorsun. İnek boku iyi gelir dediğinde inek boku yiyorsun. Bunu da açıkça da söylüyorum. Videomuza şimdi bakın. Peteğe bakın. Şimdi bu videoyu izlerken neler yapacağınızı söyleyeceğim. Şuralara aşağılara bir izleyin. dokuz sene önce yaptırmış. Ebru'cum sana zahmet milletin böyle gözüne sokacak şey, o pasları görsün ki iğrensinler. Harika, harika, tamam. Ve onun akabinde dokuz sene iyi gitmiş değil, yapıldıktan sonra zaten bu şekil kimyasal ilaçlar akmaya başlamış. İdare ede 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 ede. Bakın.
Daha önce şu karşıyı görüyor musunuz pasın çürük yerini? Pas çürümüş. Hava atma yerine bir bakın. Rezil, kepaze, pas, çürüme. Şuradaki vidayı sökmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi pas çürümüş içinde. Şuraya bakın. Buradan komple su akıtmış, pas çürüme içinde. Şimdi müşteri peteklerimi kimyasal ilaçla temizlettirdim dedi. Bizim müşterimiz biliyorsunuz yani Türk halkı istisnalar hariç e, bedavayı çok sever, kampanyayı çok sever. Şu an ben şu camdan bağırayım. Bedava mezar var. Ali bedava mezar var. Mezar var. Haydi sen de bir aile mezarı al. Sağken berabersin. Öldüğün zaman da bedava bu aile mezarında kalmak istemez misin? Herkes o bedava mezarı alır. Değil mi? Bedavayı severiz. Şimdi internette de görüldüğü zaman böyle bir yalandan video çekiliyor ya. Petek tesisat temizleme makinesi. Ee, sonra şöyle bir konuşma yaptırılıyor. Müşteriye değil bu. Akrabasına. Ebru'cum bunu hemen bir canlandıralım. Evet, şu an Ayşe ablanın evindeyiz. Peteklerini, tesisatını temizlettirdik. O bizi komşusuna önerdi. Ee, Ayşe abla, e, nasıl memnun kaldığınızı bir anlatır mısınız? Ne kadar sürede yaptık, kaç paranızı aldık? Bir memnun, hiç ortalığı kirlettik mi? Bir anlatır mısınız? Herkes bilsin.
Çok memnun kaldım. Yarım saatte işlem tamamlandı. Çok uygun da bir fiyat aldılar.
Aferin Ayşe abla. Ayşe abla böyle konuştuğun için sana iki yüz lira. Şimdi e, ismi kapatıyoruz. İşte bu şekil teyzeleri, ablaları, amcaları yalandan videonun arkasından konuşturup çok memnun kaldım. Bir de internet sitesine bakın. Herkes ne hikmetse aynı gerizekalılar aynı yalanı kullanıyor. Hangi yalanı kullanıyor der Ebru? Çok memnun kaldık.
Yarım saatte bitti.
Bize de geldiler ve ortalığı da hiç kirletmediler. Pırıl pırıl yaptılar, yalanları var. Doğru mu?
Evet.
Şimdi müşteri internette görüyor petek tesisat temizliği, kombi bakımı dahil kampanya yüzde otuza varan tasarruf. Şimdi bu müşteri şimdi dudaklarını ısıracak. Ne olacak? Video nereye bağlanacak? Kaç para çıkacak? Müşteri örnek cebinden beş yüz lira para verdi. beş yüz lira para verdi, anlık ısındı. Şu an tüketiciye kaç para masraf çıktı söyleyeyim mi? otuz bin lira. Ne? Nasıl? Aa!
<laughs> Allah'ım yarabbim, nasıl ya? beş yüz lira nerede? otuz bin lira. Ya sen kombici olma ya, sen tiyatrocu ol. İster beş yüz liraya tesisat, kombi petek tesisat temizliği yaptırsın, ister bin lira yaptırsın. Kimyasal ilacı soktuğu zaman şu an zehir geçmiş. Şimdi zehiri nasıl izleteceğim? İzleyeceksiniz. Tüketici beş yüz lira bin lira verdi. Başına bela aldı. Öbür aptal da beddua aldı. Yaptı. Al. Şimdi bunları onlara bir göster. Namussuzum. Kur'an çarpsın. Size kuracağı cümle ne biliyor musun? Sadece onunla mı akıtır? Karakteri düzgün olan, bu işi bilen dört dörtlük ustalar buraya bizi çekemiyorlar. Biz zaten de yazabiliyorlarsa yazsınlar. Evet Fatih'ciğim, gerçekten doğru söylüyorsun. Kimyasal ilaç akıntısı bu. Hangi müşterinin evine gittiysek bu akıntıyı gördükçe müşteriye çaktırmadan zarf atıyoruz. Hiç petek tesisat temizliği yok. Tabii tabii usta, hatta usta içine ilaç attılar. Diyorlar mı bir demiyorlar mı Ebru?
Diyorlar evet.
Yüzde yüzü. Şu rengi gördüğünüz zaman korkun. Şimdi size ne izleteceğim? Parayı cebimize koyalım. Yerden çekelim Ebru. Harika. Şurayı gördünüz mü? Alayım Ebru. Yok yok, elini çek. Bakın. Beyefendi de dedi ki o tesisat temizliği yaptıktan sonra bütün peteklerimizin şuralarından hep böyle çamur, böyle şey aktı. Kimyasal ilaç. Şimdi gelelim. Yerden geliyoruz. Evi hiçbir şekilde göstermiyoruz. Burada bir tane daha yeni bir petek varmış. Yeni mi eski mi bilmiyorum. Hava alma yerine bir bakalım. Burada da var mı aynı renk?
Var.
Tamam, gel. Aşağıdan gel. Hatta dur. Beni şu peteğin önüne çekme imkanım var mı? Hı. Hiçbir yer gözükmüyor. Müşterimiz dedi ki hatta önce tesisat temizliğine oradan başladılar. Olmadı, ondan sonra burayı söktüler, yaptılar. Buradan böylece oluk oluk o dediğiniz ilaçlardan aktı. Çok güzel. Gel. Tamam. Şimdi harika. Şuranın içine bakar mısın Ebru Ustam? Ne var?
Pas.
Çürüme. Tamam, şimdi elini ayağını çek. Ebru'cum, bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii.
Şunlar ne?
Partikül.
Partikül. Tamam, kombinin bir başına gidebiliriz. Harika. Partikülün ne olduğunu biliyor musun? Ben mi aydınlatayım? Sen kültürlü mü anlatırsın? Ben kültürsüz devam edeyim mi?
Sen anlatabilirsin.
Kültürsüz değil mi?
Estağfurullah.
Partikül peteklerin içinde sağda solda örnek bu kimyasal ilacı yediği zaman ilaç böyle hani yaramız olduğu zaman kabuk bağlar ya, o kabuklar tıkır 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 dökülüyor, soyuluyor.
Bunlar da geliyor filtreyi tıkıyor. Plakalı eşanjörü tıkıyor. Şimdi burada müşterimiz, bu bizim buraya gelme sebebimiz kombi E yirmi beş hatası veriyor. Sıcak su alamama. Hava pürjörü değişecek. Oradaki hava pürjörü. Havasını atamadığı zaman E yirmi beş verir. Plakalı eşanjör tıkalı olur. E yirmi beş mi verir? üç yollu tıkalıdır, arızalıdır. Sıcak suyu veremez. E yirmi beş verir. Sıcak su sensörü arızalı olur. E yirmi beş verir. Devir daim pompa motoru çalışmaz. E yirmi beş verir. E yirmi beş diyor ki trafik kurallarını ihlal etme. Kırmızıda dur. Ama kırmızıda durup geçtiğin zaman arkadan radar sana fotoğrafını çekip gönderiyor ya. Bu da bu. E yirmi beş. Bundan bilginiz olsun. Şimdi ben tüketiciye şu cümleyi kullanacağım. Şimdi ben burada hangi parçayı değiştirirsem geçici bir işlem olacak ve şuradaki vidayı sökemeyeceğiz. Paslı çürüdüğü için. Tüketiciye diyeceğim ki abi paran varsa, bana güveniyorsan benim gönlümden geçen fikir şu. Bu kombinin tabii içinden bir geçerim ben. Bunu alırım atölyeye. Atölyeye de bir gerek yok. Bunun bir kere genleşme tankı yüzde bin beş yüz gitti. O içindeki lastik çürüdü. yüzde bin beş yüz o tank patlak. Doğru mu Ebru?
Evet.
O kimyasal ilacı bir yedi. O genleşme tankı değişecek. bir. Plakalı eşanjör değişecek. iki. Hava pürjörü değişecek. üç. Bunlarda genelde F üç arızası var.
E üç.
E üç arızası, elektronik kart arızası. Yarın bir gün o olacak. Şu an onu yaptırmaya kalk iki bin beş yüz, üç bin. Genleşme tankı değişecek üç bin. Etti sana altı bin. Plakalı eşanjör iki bin beş yüz değişecek. üç, altı, dokuz, sekiz, on diye çıkacak. Bu kadar parayı vermek yerine tüketiciye diyeceğim ki sen bana parayı ver. Ben bir hanımla önümüzdeki gideceğimiz tatile iki yüz elli bin T L dört günlüğüne para verdik. Onun böyle bir gittiğim zaman bende bir huy vardır. Kapım açılıyor, otele gidiyorsun ya lüks otele. Efendim dediğin zaman hemen böyle iki yüz, iki yüz, iki yüz, beş yüz, beş yüz çaldığım paraları bahşiş vermesini çok severim. Bellboylar odana kadar çıkartıyor ya. Çıkarttıktan sonra kolay gelsin, elinize sağlık deyip kapıyı kapatmam. Böyle elli verirsem az olur, on verirsem çok olur. Böyle iki yüz, iki yüz, iki yüz dağıtmasını severim, gönlüm zengin. Havadan gelmiyor bu paralar. Bu paraları biz nasıl kazanıyoruz? Şu an karım video çekiyor. Eliyle, eli ayağı şişiyor. Ayakta duruyor. Bazıları makyajla bir botoksla uğraşıyor. Anlatabildim mi? Bizim hanım da benim gibi delinin kahriyle uğraşıyor. Köpek gibi çalışıyoruz. Hem müzisyenlik yapıyorum hem bu şekil milleti aydınlatıyorum hem işimi yapıyorum. Benim de kazandığım paranın şekli bu. Bitti. Tesisat bağlantını eğer beni adam yerine koyacak olursan ev kendinise peteklerin girişlerini alttan giriş alttan çıkış yapacağım. Yani evinin argesini bozacağım daha güzel ısınman için. Ondan sonra buraya güzel bir petek tesisat temizliği. O içindeki kimyasal ilaçlar oluk oluk çıkıp güzelce dezenfekte olacak. Ondan sonra buraya reklam olsun ya da olmasın. Reklam asla değil. Baymak Duotek yoğuşmalı kombi. Baymak Duotek Kompakt ya da Demir Döküm Nitro Mix yoğuşmalı kombi. Buraya taktık mı? Taktık. Petek bağlantılarını alttan giriş alttan çıkış yaptık mı? Yaptık. Tesisat temizliğini yaptık mı? Yaptık. Para kaça mal olacak? Bir buçuk trilyon.
Çok para.
Adam evi değiştirsin. Tabii ki şaka. Bugün buraya bir kombi takmanın fiyatı yaklaşık otuz, otuz, otuz otuz iki bin T L.
otuz otuz iki bin lira.
Petek tesisat temizliği ortalama üç üç bin beş yüz T L. Tesisat güzelce temizleyecek. Bağlantıları aşağıya da almak yaklaşık altı ile yedi bin T L civarı. Bilemedin sekiz bin T L. otuz, sekiz daha otuz sekiz. Tesisat temizliği otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Hayda sen ne yaptın ya? kırk bin lira ben oraya vereceğime bu kombiyi on bin liraya yaptırırım. Bunu buradan yaptırdın. Tamam. E, tesisattaki kimyasal ilaç hala oluk oluk var. Dönüp dolaşıp aynı parçayı bozacak. Aynı sıkıntı devam edecek. Siz olsanız ne yaparsınız? Ama ben tüketiciye derim ki paran varsa gel bunu dört dörtlük halledelim, yapalım gitsin. Ama bu kombinin biz hangi bir tarafına el atarsak atalım pat elimizde kalacak. Videomuzu izlediğiniz için te- teşekkür ediyoruz. Tüketici eğer erken karar verecek olursa da videonun arkasına montaj yapıp verilmiş olan kararı sizlerle paylaşacağız. Hoşçakalın, esenlikle kalın.